Hepinize merhabalar. Ben Murat. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Geçen hafta Türkiye'de deprem olmuş. Yani direkt konuya daldım ama nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Dışarı çık dediniz bana. Artık dışarıda da videolar yapmaya başladım. Türkiye'de deprem olmuş ve bir anda deprem popüler oldu yani Twitter'da. Ben de oradan fark ettim ve depremle ilgili video çekmeye karar verdim. Size deprem gerçeğini, Japonya bu konuda neler yapıyor, nasıl önlemler alıyor, hala 2025 yılında deprem sorununu nasıl çözemedi, hepsini en çarpıcı tespitlerimle anlatacağım elimden geldiğince. O yüzden videoya geçmeden önce hemen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı ve bağımsız yayıncılığımı desteklemeyi unutmayın. Şimdi öncelikle geçmiş olsun. Sürf şiddetinde Japonya'dan baktığımda hiçbir şey yok. Herkes hayatına devam edebilir. Hemen hemen de öyle olmuş zaten ama hala deprem olduğunda Türkiye'de depremle ilgili konuşmalar gündem oluyor ve bu gerçekten çok üzücü. Sadece Orta Doğu zihniyetine sahip ülkelerde, gelişmemiş ülkelerde böyle bir şey olabilir. Ve şu an hala milyonlar deprem, hızlı giriş yaptım herhalde. Biraz da yürüyeyim size. Etkilenebilir yani. Depremin ne zaman olacağını hiç kimse bilemiyor. Sadece olmadan önce önlem almak hayat kurtarıcı olabiliyor. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Tam tren yolundayım. Tren yolu görmemiş olanlar varsa hala kanalımda Japonya'da çekmedim gerçi, onu da göstereyim. Görüyorsunuz burası bir tren yolunun geçişi. Tren yolundan geçerken arabalar bir defa durmak zorunda, böyle tam bir stop yapmak zorunda. Daha sonra tekrar hareket etmek zorunda, yolu kontrol ettikten sonra. Yolda stop sign olmasa da durmak zorundasın. Yani o yüzden onu hemen Japonya'da yaşamayı düşünenlere bilgiyi verdim hap gibi. Böyle. Yayalar ve bisikletler için de geniş olan yerlerde böyle normal insanların geçebileceği yerler var. Bazı yerlerde yolun kenarından geçiyorsun çünkü alan dar. Deprem diyorduk. Deprem gerçeği. Yani deprem olmadan önlem almak lazım. Deprem olduktan sonra, insanlar öldükten sonra önlem almaya gerek yok. Evet, şu an Japonya'dayım. Görüyorsunuz siz de etrafı. Hani kardeşim büyük binalar burada. Hani gökdelenler. Bak adam müstakil evini yapmış. İki katlı. Öncelikle Türkiye'de neden demem lazım? Dikey yapılaşma çok fazla. Neden apartmanlar? Neden insanlar müstakil evlerde yaşamıyor? Soruyu sordum. Cevabını da kendim vereyim. Rant, para, güç. İnsanların ölmesi kimsenin umurunda değil. Her şey tamamen duygusal yani. Yüksek katlı binalar yaparsan ne oluyor? Aynı toprağa 100 kişiye satmış oluyorsun daireyi. Bakın çevreyi inceliyoruz şu anda sizinle birlikte. Çok katlı bina yok. Yok demem yani sıfır değil. Çok katlı binalar olmayacak mı? Murat sen ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun? Tabii ki olacak ama kanuna, yönetmeliğe uygun ve düzgün şekilde olacak. Japonya bu işi nasıl çözmüş? Biraz sizin için araştırdım. 1981 yılında bir deprem yasası yürürlüğe girmiş. Taishin. Ve yönetmelikle her şey belirlenmiş. Aslında sihirli bir şey yok. Japonya'nın yapmış olduğu sihirli bir şey yok. Araştırdığımda bunu gördüm. Sihirli bir değnek, özel bir beton sistemi vesaire vesaire. Büyük binalarda, gökdelenlerde izolatörler var. Okey, belli bir yüksekliğin üzerinde ama bu Şu evde şimdi böyle bir şey yok kardeşim. Bu evin altında raylı sistem falan yok. Bunu yaptıramaz yani. Japon da yaptıramaz. Çok maliyetli sistemler onlar. Sadece büyük binalarda, gökdelenlerde böyle sistemler var. Veya da 15-20 katlı belli bir yapının üzerinde yerlerde böyle sistemler var. Japonya'daki binaların 10 yıldır burada yaşıyorum. Güçlü olmasının sebebini bugüne kadar söyleyebilen birine denk gelmedim ben. Yok kurallara uymuş, yok yapı denetimine uymuş. Evet, onlara uymuş. Her şeye uymuş. Ama en önemli şeyi açıklıyorum bakın. Bu video belki de bir gün bir yerde deprem olduğunda patlar ama bence deprem olmadan patlasa da insanlar bilgilense. Japonya'da bina yapımında tuğla kullanılmıyor. Tuğla Japonya'da bir yapı malzemesi değil. Duyuyor musunuz beni? Yetkililer de duysun. Tuğla bir yapı malzemesi değil Japonya'da. Tuğladan ev yok. Apartman olarak söylüyorum size. 4 katlı da olabilir, 5 katlı da olabilir, 6 katlı da olabilir. O kadar küçüğünde bile yok. Kırılan bir şeyle ev yapmak ne zamandan beri mühendislik harikası oldu ya? Tuğlayı at yere kırılıyor, adam onun evin duvarlarını kapatıyor. Sonra da diyorlar ki taşıyıcı kolon sisteminin içinde değil. Ben taşıyıcı maşıyıcı anlamam baba. Tuğladan ev yapılmaz. Öncelikle tuğladan ev yapmayı Türkiye bırakacak. Apartman yapmayı 4 katlı da olsa 5 katlı da olsa bırakacak ve tuğla maksimum 2 katlı veya müstakil evlerde yapı malzemesi olabilir. Öyle inanılmaz binalar görüyorum ki mesela şu karşıda şu anda bina var, mesela 4-5 katlı bir otel burası. Bu binanın yapı taşının tuğla olma ihtimali yok. Sıfır. Gerçekten yok yani. Binayı yaparsan tuğladan ne oluyor daha sonra? Kırılıyor bina. Birinci depremde bir şey olmadı. Tamam, taşıyıcı kolonlarının vesaire yaptın da %70'i binanın tuğla, %30'u iskelet. Ne oluyor? Bina yaptıktan sonra 10 yıl mı dayansın diye yapıyorsun veya 15 yıl dayansın diye mi yapıyorsun? O zaman ekonomik ömür koyacaksın binaya. 10 yıl sonra bu yıkılacak diyeceksin. Yani hem üzülüyorum hem bazen kızıyorum ama sonuç değişmiyor. Yani yarın bugün büyük deprem de olacak, olmayacak değil. Ancak Türkiye'de bu sorunun değişmesi için yapı malzemesi olarak tuğlanın, yani olay çok basit. İzledim, deneyimledim. Birçok işte de çalıştım, gördüm. İnşaat işinde de çalıştım, sektöründe de çalıştım. Tuğla yapı malzemesi değil. Olmamalı. Böyle iki katlı müstakil evlerde adam keyfine keder kendine ev yaptırıyordur, yapabilir. Ya inanılmaz şeyler görüyorum. Eskiden bana da normal geliyordu. Çok şey değil yani. Bana da normal geliyordu. Türkiye'ye şu an gidiyorum. İnanılmaz, akıl alır gibi değil. Diyorum ki eşim Türkiye'den yazlık almak istiyor. Binaları dıştan görünce bu mu diyor yani bina. Evet, bir motorcu yine harika bir efekt kattı bizim şeyimize. Bu mu diyor bina? Mesela şu bina, solda görmüş olduğunuz bu bina. Bu binanın hiçbir kısmında tuğla olma ihtimali yok. Saf beton bu bina ve demir. Bir diğer husus, binalarda içeride değişiklik yapamıyorsunuz. Yok ben bu arayı böleyim, orayı odaya katayım, balkonu içeriye alayım. Böyle bir şey yok. Yani bu apartman değil burası, bir otel ama business, iş oteli. Kafana göre bir şey yapamıyorsun. Kiraladığın evde de yapamıyorsun. Satın aldığın apartman dairesinde de yapamıyorsun. Müstakil evinse istediğin gibi, bir katlı, iki katlı evinse istediğin gibi istediğini yapabilirsin ama senin yapmış olduğun bir şey başka insanların da hayatına etki ederse orada olmuyor. Kanunlar devreye giriyor. Bu kadar basit. Şimdi belki de depremle ilgili konuştum yani Çok değişik bir şey söyleyeceğimi düşünmüş olabilirsiniz. Benim burada gördüğüm yapılarda tuğla yapı malzemesi değil. Tuğla yok. Tuğlayı unutun ve hayatınızı güvence altına alın. Deprem olduktan sonra ağlamanın, üzülmenin bir faydası yok. Gerçekten yok yani. Deprem olduktan sonra olmuştur. Ölen ölmüştür yani. Giden gitmiştir. Şu anda bu videoyu izleyip her nerede yaşıyorsanız binanız depreme dayanıklı mı? Ölçümleri yapılmış mı? Böyle bir önlem alınmış mı? Bunları şu anda araştırmalısınız. Bakın deprem oldu ve birden benim de bu videoyu çekmeme sebep oldu gerçi yani. Ben de çekeyim dedim. Bayağıdan beri de düşünüyordum böyle bir şey yapmayı da. Deprem üzerinden de böyle bir prim kasmak istemedim. O yüzden kimse, çok fazla insan zarar görmemişken böyle bir videoyu çekmemin daha doğru olduğunu düşündüm. Bak kardeşim, adam iş yeri yapmış tek kat. Japonya'nın yüz ölçümü Türkiye'nin 1/4'ü kadar. Neden her şeyi iç içe sokuyorsunuz? Rant için sokuyorsunuz. Genişletin şehirleri. Hem böylelikle emlak fiyatları da ucuzlar. Arsa fiyatları da ucuzlar şehir genişledikten sonra. Ama oraya da altyapı götüreceksin. Onu da götüremiyorsun işte. Neyse, o konulara girmeyeceğim. Bugünkü konum deprem. Ve 3 şey var yani. Sarsıntıyı azaltma. O büyük binalardan meşhur, herkes biliyor zaten. Orada olan sistem, büyük binalarda olan izolatör sistemleri, yani o büyük gökdelenlerde olanlar kayıyorlar zaten. Onu da bu videoya bir yerine eklerim bulursam deprem anını. Onun dışında evler müstakil, iki katlı ve apartman daireleri tuğla yapı malzemesi değil. Hafif çelik konstrüksiyon. Devamlı devamlı söylüyorum ama koskocaman 2025 yılının Türkiye'sinde hala şöyle binalar yaparsak olur, şöyle binalar yaparsak olur diyorlar. Artık sinirleniyorum, midem bulanıyor onları görünce bir internette, televizyonda izlediğimde. Yani şöyle bir bina falan değil, kırılan bir malzemeyle neden ev inşa ediyorsun? Bunu anlat bana. Orası Almanya değil mi ya? Deprem olmayan bir ülke değil yani. Deprem kuşağı ve kırılan bir malzemeyle 20 katlı bina inşa ediyorsun. İnanılmaz. Akıl alır gibi değil. Bu gerçekten inanılmaz. Ve 10 yıl önce tabii ki böyle düşünmüyordum. Öyle bir yerden insanlar ev almak için varını yoğunu, hayatını ortaya koyuyor. 10 yıl, 20 yıl artık ne kadarsa Türkiye'de ev kredileri bilmiyorum. Bunları ödüyor yani. İnanılır gibi değil. Tabutun hazırlığını yapıyorsun. O kredi bitene kadar bir deprem gelecek ve gideceksin. Azıcık akıllı olalım lütfen. Lütfen azıcık akıllı olalım. Yani 10 katlı, 15 katlı bina ve hala tuğla. Tamam diyeceksin ki sen şimdi mühendis misin? Mühendis değilim. Ama her ne kadar ana kolonlarını, taşıyıcı kolonlarını o şekilde yapsan da şöyle düşün. Beni izleyen sevgili kardeşim, dostum, her kimsen, beyefendi, hanımefendi. Bunu tuğladan yaparsak mı daha sağlam olur? Yoksa her tarafı betondan yapılıp içinde bunun demir olsa mı daha sağlam olur? Çok basit. Bu bir defa yapılacak. 40 yıl, 50 yıl, 60 yıl, 70 yıl, belki de 80 yıl, 100 yıl hizmet verecek. Ama bunu tuğladan yaparsan ne olacak? Birinci depremde bir şey olmayabilir. İkinci depremde çatlak oluşur, gözle görülmeyen ve günümüz teknolojisinin makineleriyle ölçülemeyen. Üçüncü deprem, dördüncü deprem, beşinci deprem, 10. deprem, 100. deprem. Sonunda ne olacak? Bu olayı anlatmak istiyorum yani.
Sonunda ne olacak? Bir gün birilerinin başına bina yıkılacak. Yüksek katlı binalar yapılırken bunlara da dikkat edilmeli. Şimdi müteahhitlere bir şey söylemiyor musun diyenler var. Müteahhitlere bir şey söylenecek bir şey yok. Maalesef dünya kapitalist, yani Türkiye'de, Japonya'da, Amerika'da kapitalist bir sistemde yaşıyor. Adam kendine iş kurmuş, yapıyor. Denetim mekanizmalarının düzgün çalışması lazım. Adam bunu bu şekilde işini halledememesi lazım. Burada öyle mi büyük şirketler yok yani? Türkiye'deki emlak sektörünü iki defa satın alacak şirketler var yani. O büyüklüğünden bahsediyorum yani size. Onu anlayın diye söylüyorum. Ama gidip devletin o kurumundaki adama bu para vermesini bilmiyor mu? Veya rüşvet vermesini bilmiyor mu? Gelsinler, görsünler, örnek alsınlar. Evi herkes yapabilir. Şirket kurarsın, mühendislerini alırsın, çalıştırırsın, yaparsın. Adam zaten bunu kurallara uygun yapmadığında ceza almıyorsa da zaten bu benim tuğladan ev yapmayın dememle bu işler zaten çözülmez. Ama üzücü yani. İnsanları kandırıyorlar, ona üzülüyorum ya. Tuğladan, kağıttan ev yapmışsın, aynı kartondan yap. Günümüz teknolojisinde eminim ki kartondan da şu anda iki katlı onu presle sıkıştırıp bir işlemden geçirip iki katlı ev yaparlar yani. İşlemden geçirip diyorum. Ve belli bir süre ayakta kalır. Tuğladan ev yapmak da aynı şekilde yani. Yazık. Çok yazık. 2025 yılında bakın bu evlerde kiralık evler, odalar daha doğrusu bunlar. Bunlara apato diyorlar. Görmüş olduğunuz gibi bu soldaki de, bu sağdaki de. Bunlar apato, oda oda. Yani 50 metrekare. Bunlar biraz daha büyük de yani 50, 40 o civarlarda iki oda, bir mutfak gibi. Küçük ama tabii ki iki oda bir mutfak deyince Türkiye'deki gibi düşünmeyin. Bu bina şimdi nasıl? Bu binanın yapı taşı demir, hafif çelik konstrüksiyon. Ya da böyle binalar yapacaksınız. İki katlı. Buraya şimdi nasıl şiddetinde deprem olursa olsun o depremi hemen demirler de var. Onu da göstermek istedim ama onunki görünen yerinde değil. Daha önce benim yaşadığım bir evde o görünen yerdeydi. Deprem olduğunda o çapraz demir takır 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 böyle bir acayip bir gürültü yapıyordu. O da ne yapıyor? Depremin enerjisini atmasını sağlıyor. Zeminden gelen enerjiyi atmasını sağlıyor. Çaprazlama takmışlar. Ama genel olarak Japonya'da bakın karşıda bir büyük bina daha var. Görüyor musunuz? Bayağı uzakta. Evet, bu apartman. Ama bu apartman ama bu apartmanın hiçbir yerinde apartmanlarda tuğla yok. Tamamı beton. Olay çok basit. Japonlar bu olayı nasıl çözmüş? Bir de şöyle bir durum var. Bir de depremden sonraki süreç var. Deprem oldu Türkiye'de. Evet. Halk, bir sürü insan hayatını kaybetti. Evet. Olmaması gerekiyordu ama yarın yine olacak yani. Yarın yine aynısı olacak. Depremden sonra devlet insanların hayatını idame etmesini sağlamakla zorunludur. Ona bir şey dediğim yok. Ama neden insanlara konut falan yapıyor? İnsanlar bugün deprem olacağını bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Deprem olacağını biliyorlar. Bugün sen evini sigortalamak zorundasın. Bugün hazırlığını yapmak zorundasın. Bu şeye benziyor. Gecekondu yapıyorsun, daha sonra tapusunu alıyorsun. Yani tabii ki hiç kimsenin yaşam özgürlüğü kısıtlanmamalı. İnsanlar, ona bir şey dediğim yok. Yani demek istediğim olay şu, şu an biraz yoruldum da. Depremden sonra devlet gidiyor bir yerlerden arsa alıyor, bir şeyler yapıyor. TOKİ konut yapıyor. Ve sonra o konutlar depremzedelere anahtar teslim törenleri yapılıyor, veriliyor.
Ya bu ne kadar saçma bir şey ya. Niye böyle bir şey yapılıyor? Niye? Bunu merak ediyorum. Niye yapılıyor yani? Adam evini depreme dayanıklı yapmamış. Sen ona gidiyorsun ev yapıyorsun. Devletin görevi ev yapmak mı? Bence olmamalı. Ev yapmak olmamalı yani. Ne olmalı peki? Devlet senin hayatını idame etmeni, sana deprem konutu yapabilir, geçici barınma sağlayabilir. Okey. Ama daha sonra sen normal sana ucuz faizli kredi verebilir veya faizsiz kredi verebilir. O artık o zamanın şartlarına göre, devletin ekonomik gücüne göre değişebilir. Sana kredi verebilir. Sen gidersin evini istediğin yerden alırsın, taksitini ödersin, yaşamaya başlarsın. Devlet kendisi gidiyor bir gruba inşaat yaptırıyor. Parasını devlet kasasından ödeniyor. Evler çör çöp, onlar da depreme dayanıklı değil zaten. Aynısı tekrar olacak. Ya bu şekilde Türkiye bu sorunu çözemez ki. Buna neden kimse ses çıkarmıyor? Depremde para topluyorlar, paralar yok. Ona da bir şey demiyorum ama şu yapıları düzgün yapsınlar. Bu yapıları düzgün yapsınlar. Gelsinler Japonya'ya. Sadece tatile gelmesinler. Mühendislerle de görüşsünler. Bina yapımını da görsünler ama genel olarak gelmelerine de gerek yok. Diyorum ki tuğlayı yapı malzemesi olmaktan çıkaracaksın. Al böyle iki katlı bina yapıyorsun, iş yeri yapıyorsun. Okey, tuğla yapabilirsin. Adam 10 katlı binayı tuğladan yapıyor. Akıl alır gibi değil. İnanılmaz bu. Ve buna insanlar, az önce de söyledim, milyonlarca lira para ödeyip orada yaşamaya çalışıyor ve evin kredisi bitmeden deprem oluyor, ölüyor sonra. Biraz da insanların kendi düşünmesi lazım. Dağınık dağınık konuştum. Kusura bakmayın. Depremden sonraki durumla ilgili de devletin konut falan yapması bana göre yanlış. Tabii ki ben devlet başkanı <laughs> olmadığım için bir şey diyemeyeceğim. Veya da orada yaşayan halk da değilim. Depremde ben de mağdur olsam evet devlet bana başımı sokacak bir ev, bir kulübe, bir çadır, bir şey versin. Ama daha sonra beni kendine köle etmesin. Versin benim kredimi, ev kredisini. Gidip istediğim yerden ben evimi yaptırabilirim, satın alabilirim. Piyasaya müdahale etmene gerek yok. Biz de vatandaş olarak yaşarken ne yaparız? Deprem sigortamızı yaptırırız. Sadece DASK'la kalmayın. Bakın DASK her şeyi kapsamıyor. Belli bir yere kadar limitleri var. Normal özel sigorta şirketlerine de gidin. Fiyat alın. Depremden sonra, ben burada Japonya'da kullandığım için söylüyorum. Depremden sonra eğer hayatta kalmışsanız gidiyorsunuz otelinize ve hayatınıza devam ediyorsunuz. Giysinize varana kadar her şeyi tekrar satın alabiliyorsunuz. Nakit paranız da olmayabilir yanınızda. O sigorta numaranızı bildiğiniz sürece ona da gerek yok. Telefonla bir şekilde şey yaparsınız. Ancak kişiliğinizi, honnin kakunin diyorlar bize. O kişinin siz olduğunu doğrulayabilecek bir belgeye ulaştıktan sonra, Japonya için söylüyorum, hiçbir sorun kalmıyor. Devlet herkese ev yaptıramaz. Japonya'da da büyük depremler oluyor. En son Noto bölgesinde oldu. Yani annem buradaydı hatta, takip edenler çok eskiden beri bilirler. Annemin geleceğine yakındı yeni yıl başında. Orada da bir sürü evler yıkıldı. Müstakil iki katlı evler de yıkıldı. Şimdi hemen diyeceksiniz ki bak orada da yıkılıyormuş. Ben yıkılmıyor demiyorum. Orada da çok eski yapılar, müstakil evler yıkıldı. 50 yıllık, 60 yıllık, 70 yıllık yapılar yıkıldı. Artık zaten binanın yıkılma zamanı gelmiş. Can kaybı oldu. Toprak kayması, heyelan oldu. Olmuyor demiyorum. Olabildiğince olayları daha sakin, sağduyulu bir şekilde yapılmalı. Ama Türkiye'de dikey yapılaşma çok fazla olduğu için, ki Kahramanmaraş'ta o 10 ilde olan depremde gördük. Yüz binlerce insan öldü ve bunları kimsenin kurtarma ihtimali de yok. Yoktu yani. Belki sayı artabilirdi. Doğru söylemek gerekirse, yani reel anlamda söylemek gerekirse kurtulanların sayısı artırılabilirdi. Ama 100 bin insanı hangi Ekip kurtaracak. Bir kişi bir kişidir, ona bir şey demiyorum ama bugün önlem alınmalı. Deprem olduğunda Twitter'ı gündemle meşgul etmekle bu olaylar olmuyor. Twitter'da olmuyor. Bu olay çözülene kadar hiç kimsenin nefes almadan sosyal medya olur, mesaj olur, ne olur, yetkililere bildirim olur, incelenir yapılar, denetimlenir ve bu sorun çözülür. Çok bir sorun değil yani. Japonya'da en büyük yasayı 1981 yılında yürürlüğe sokmuş. 81 yılındaki deprem yasası hala yürürlükte ve depremle birlikte yaşanabilir. Deprem korkutucu değil, ürkütücü değil. Bu doğal, Japonya'dan bahsediyorum. Bu doğal yağmur gibi, kar gibi, fırtına gibi. Burada kuvvetli tayfunlar da oluyor. Bunun gibi bir doğa olayı ve buna önlem alacaksın. Sarsıntıdan sonra devam edeceksin. Burada çok önemli bir şey daha söylüyorum. Binaları geçtik artık, onu anlattım. Tuğla kullanılmıyor. En önemli yapı taşı depremden sonra toplanma alanları. Japonya'da genelde okullar, büyük devlete ait spor salonları, büyük devlete ait şehir parkları. Buralar Japonya'nın toplanma alanları. Tokyo gibi büyük şehirlerde insanların hepsinin toplanabileceği yerler olmadığını söylüyorlar ve hatta son günlerde evinde hinan, yani evinde kendini koru gibi şeyler var. Neyse, Tokyo'ya değinmeyelim. Türkiye'de de en azından başlangıç olarak şu an itibariyle kamu binaları ve kamuya ait parklar, spor salonları, okullar, okul bahçeleri görüyorum zaman zaman küçültülüyor, satıyorlar. Asla öyle bir şey yapılmaması lazım. Ve okulların çok dayanıklı olması lazım. Roket atsan yıkılmayacak okul binaları olması lazım ki bu 5 yıl, 10 yıl, 20 yıllık değil. 50 yıl, 70 yıl, 80 yıl. Japonya'da şu an 50, 60, 70 yıllık okullar var, binalar var. Deprem yönetmeliğine uygun numune alıyorlar, kontrol ediyorlar. Bir yapı sağlam mı? Okey, devam et. Bu yüzden öncelikle okullar, spor salonları, kamuya ait binalar, bu alanlarda da iyileştirmeler yapılabilir. Yapılır mı? Bana soruyorsanız sen yapılır mı bunlar? Yapılmaz. Yukarıdan aşağıya her yerde sorun var Türkiye'de çünkü. Sadece yapı sorunu yok. Adamın ekonomi sorunu da var, işsizlik sorunu da var yani. Yukarıdan aşağıya ve bu iktidar gitse bu sorunlar değişir mi? Değişmez. Zihniyet bu kafa değişmeden değişmez. Yenisi gelse ne olur? Yenisi de kendine rant yapar. O diker bu sefer gökdelenleri. Çünkü insanlar alışmışlar. Şöyle bir, benim çocukluğumda Türkiye'de şöyle bir şey vardı benim çevremde. Adam çalıyor ama yapıyor. Bu zihniyetten adam olur mu lan? Olmaz. Yine de düşünmek isteyenlere, yani Japonya'da olaylar nasılmış fikir edinmek isteyenlere bir fikir verebildiğimi düşünüyorum. En azından elinde imkanı olanlar kendi önlemlerini alsınlar ve depremde sevdiklerinden ve herkesin bir hakkı olan şu dünyadan, yani bana göre bir hakkı, belki siz ikinci defa geleceğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Güzel bir şekilde yaşayıp gitmek varken deprem gibi saçma sapan bir şeyde hayat kaybetmek üzücü olur yani. O yüzden videoyu da bayağı uzattım. Neyse, bugün konuşasım varmış. Hoş kalın, hoşça kalın.